bir ortamda birisi e, konuşuyorlarmış iki kişi. bir de beni aradı sordu da. E, İbrahim Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Marifetname kitabıyla Tamim-i sahilde bildiği kitabı söz konusu olmuş. Bu e, beni arayan arkadaş demiş ki yani yükseklik bakımından Tamim-i sahilde bildiği kitabıyla marifetname mukayese bile edilmez. Bilmahal daha yüksek bir kitaptır yani falan demiş. Oradakiler de hepsi itiraz etmişler falan sen ne diyorsun gibisinden. Ben de doğru söylüyorsun dedim bir an. Boşta bulunduk doğru söylemişsin dedim. Doğru mu söylemiş onu size sormak istiyoruz. Doğru söylemiş. Şimdi İbrahim Akkaya Erzurumi Hazretleri İsmail Fakurlu Hazretleri talebesi. Ee, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh. Ee, Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri'nin talebesi. Şimdi İbrahim Hakkı Erzurum Hazretleri alim ve evliya bir Alim ve evliya bir saat. Ee, Birçok ilimde de etisası var. Kitabı çok kıymetli. Marifetname'den bahsediyorsun. Evet. Kendisi de çok kıymetli başımızın tacı. Aynen, aynen öyle. Buraya bir nokta koyayım. Şimdi Seyyid Abdullah Kemal Vahsı Hazretleri evladı Rasul değil mi? Seyyid. Dört mezhepte mütehassız. Alim. Müşri Kamil bir saat. Hatta işte makamında. Böyle bir saat. Tekrar bugünkü tabirle vurgulayacak olursak evladı Rasul konuyu nereye getireceksiniz? Abdülkadir Geylani Hazretleri Gavs'tır. Değil mi? Evet. Evladı Resul'dür. Evet. Çok büyük bir zaattır. Kerametleri, kitapları, talebeleri, yani dost düşman herkes görmüş ve duymuştur. Değil mi? Evet. Bu zata sormuşlar. Seyyid Abdullah Kemal Vahsa Hazretlerine. Efendim, Kadir Geylani Hazretleri mi? İmam Rabbani Hazretleri mi daha üstün? Değil mi? Güzel soru. <laughs> <laughs> Şeyde... E, neydi o? Karşıda mıydı Seyyid Abdülhek-i Marvaz Hazretleri'nin gidip de vaaz ettiği bir cami vardı? Beylerbeyinde miydi? Yani. O tarafta bir yerde ne ağaca o. Bir, bir, şu an hatırıma gelmedi. Öğle namazı vakti girerken sormuşlar bunu. Buyurmuşlar ki namazdan sonra. Öğle namazını cemaatte kılmışlar. Mevsimde yaz. Namazdan sonra Seyit Abdülkem, Abdülhekim Arvasi Hazretleri evlad-ı olan, avs olan, Abdülkadir Geylani Hazretleri başlamış anlatmaya. Şimdi hasreten belirttim yaz diye. Öğle ile ikindinin arası bayağı uzun. Dört Ö buçuk beş saat. Öğle namazını kılıp başlamışlar anlatmaya. Nereye kadar biliyor musun? İkindiye kadar. En az dört saat. En az dört saat. Bakmışlar ikindi giriyor. Hatta e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh Efendim duymuşlar onlar Efendi Hazretleri, Efendi saati vardı. Böyle bakardı namaz vakti geldi mi? Çünkü o da zikirmiş biliyor musun? Çünkü allah Teala'nın emrini vaktinde yerine getirmek için hazırlık yapmak için böyle bakarmış, çıkartır bakarmış. İkinci vakti girmiş. Ve buyurmuş ki Seyyid Abdülhakim Arva Hazretleri. Abdülkadir Gelehan Hazretleri bir bu kadar, bir bu kadar, bir bu kadar daha anlasak onun üstünlüğünü... ...takt etmiş olamayız. İdrak etmiş olamayız. Ama ve lakin... ...biz İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin aşığıyız buyurmuş. Müşid-i Kamil. müşid Cevap şanına layık. E şimdi efendim onun derecesi yok. Abdul Kadir gelene zedir anlatıyor, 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 anlatıyor. Bir bu kadar, bir bu kadar, bir bu kadar, daha da anlatsak. Anlatmış an, olmayız. Anlatmış olmayız. Ama biz İmam Rabbani Hazretleri'ne aşığıyız. O ne demek? O ne demek? Şimdi e, Abdülkadir Gelani Hazretleri evladı Resul. Ta kıyamete kadar da vilayet yolundan gelen evliyaya trafoluk yapmaya devam eder buyuruyor. Öyle bir saat. kuvvet yolu yanında vilayet yolunun ismine geçmiyor. İsmiyle geçmiyor. Vilayet yolunda yükselenleri dost düşman herkes görür ve anlar. Ama nübüvvet yolunda yükselenleri ancak allah Teala nasip ettikleri tanır ve anlar. Ve İmam-ı Rabbani Hazretleri'ni bu asırda açığa çıkarıp kitapların yayılması, dünyanın her tarafına duyulması, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri sayesinde olmuştur. imiş. Evlatları bile bilmiyordu. Ve Seyyid Abdülhakim Arvasi talebesi Hüseyin Efendi mektubatın orijinalini, farçasını bastırıp dünyanın her tarafını dağıttı. Tercemelerini dağıttı. Ve Osmanlı döneminde yapılan tercümeyi açığa çıkardı. Ve şimdi evlatları da Hindistan'da da o da sana, yani torunları da ve dünyanın her tarafında İmam-ı Rabbani Hazretleri gündemde. Kim açığa çıkardı? Seyyid Abdülhakim Arvas Hazretleri. Değil mi? Evet. Seyyid Abdülhakim Arvas Hazretleri. Evet. Ve dolayısıyla <laughs> İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruluyor, e, Peygamber Efendimiz'den sonra işte on asır sonra geldi. Peygamber Efendimiz'den önce her 100 senede bir nebi gelir. on asırda bir Resul olan peygamber gelir. Peygamber Efendimiz'den sonra peygamber gelmeyecektir buyuruyor. Ama her 100 senede benim dinimi kuvvetlendiren mücedditler, böyle alimler gelecek. Ama 1000 senede gelenleri daha yüksek olacak. İşte İmam-ı Rabbani Hazretleri böyle 1000 senede geleni en son gelecek olan da kendi evladından, soyundan gelecek Hazreti Mehdi'dir. Üçüncü binin yenileyicisi olacak. İmam-ı Rabbani Hazretleri ikinci binin yenileyicisidir. Dolayısıyla nüvvet yolunda gelen, yükselen, nüvvet yolunda gelen, yükselenler diğer vilayet yolunda yükselenlerle kıyas bile kabul etmez. Buyuruyor Ehl-i Sünnet alimleri. İsmail Fakırlı Hazretleri de Peygamber Efendimiz'in amcası Hazreti Abbas'ın soyundandır. Vilayet yolundan yükselmiştir, nüvvet yolundan değil. İbrahim Hakkı Erzurumi Hazretleri de öyle yükselmiştir. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Hazreti Ebu Bekir'in soyundandır. Ama vilayet yolundan yükselmiştir. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri çok büyük bir zattır. Vilayet yolundan yükselmiştir. Ama Seyyid Taha Yakari Hazretleri, Seyyid Abdullah, Seyyid Salih, Seyyid Fahim Arvasi, Seyyid Abdülhekim Arvasi ve Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullahi Ali nübüvvet yolunda yükselmişlerdir. Ve Seyyid Abdülhekim Arvasi Hazretleri buyuruyorlar ki Osmanlı döneminde İslamiyet'in zahiri bekçisi Osmanlı Sultanları, bateni bekçileri de Akşibendi'ye büyükleri buyurmuşlardır. Bekçileri buyuruyor da o. Dolayısıyla Allah-u Teala nübüvvet yolunda gelenlere İslamiyet'i yani bidatları yanlışları, sokuşturdukları bunları temizleme vazifesi ve doğruyu anlatma vazifesi vermişlerdir. Dolayısıyla e, İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin derecesini tahmin bile edemezsin. Hatta hemen bir gün buyurdular ki, kıyas bile kabul etmez buyurdular. Kıyas bile kabul etmez. Bu sebepten dolayı e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh, İbn-i Abidin'le kıyaslayan bile var. Hangisi de? i̇bn Abidin Hazretleri Evet, Nüvvet yolunda yükselmiş olan Mevlana Ali Bağdadi Hazretleri'nin talebesidir. Bu zat kendisi Şafii'ydi. Hocasının emriyle bir fıkıh, hanifi fıkıh kitabı yazması emretti. Hocasının emri sebebiyle bu kitabı hazırladı. Alim bir zat, iştahat makamına yükselmiş ama altıncı derecede bir zat. Yani Hüseyin Hilmi Efendi ile de kıyas kabul etmesi. Dolayısıyla, dolayısıyla İbrahim Hakkı Erzurumi Hazretleri çok kıymetlidir. Kitabı da çok kıymetlidir ama Hüseyin Hilmi Efendi ile kıyas bile kabul etmesin. Bizden sonrakiler bunu daha iyi anlayacaklar. Tam İlmihal'le mesela değil mi? Evet Tam İlmihal kitabını daha iyi anlayacaklar. Evet. Bunun en canlı misali daha önce vardı. Ee, Seyit Abdülhakim Arvazet'in evladı eski Kadıköy Mürtüsü Ahmet Benki Efendi'nin Tam İlmihal Saadet'e bildiği kitabında ee, bir takriz vardı. İşte Ahmet Mekke Efendi'nin torunlarından bazıları buna itiraz ettiler. Mahkemeye verdiler falan neyse. O şey takrizi çıkardılar. Ama kitap o takrizi çıktı diye kıymetinden düşmedi. Hani o da o zan ile hareket etmek. Yarın ahirete hepsi gidecek. Dedeleriyle orada yüz yüze gelecek. Nasıl hesap verecekler dedelerine? Onda onlar düşünsün O bizi ilgilendirmez. O bizi ilgilendirmez. İşte sadece ebediyenin başına Hüseyin Hilmi Efendi Ahmet Mekke Efendi'nin o takrizini koymuştu zamanımızın bir tanesi diye başlıyor. Hazırladı bu kitap. Yani önceki zamanlarda bile şimdi olmadık gibi önceki zamanda eşi benzeri yoktu ifadesini kullanıyor. Öyle bir ifade geçiyor orada. E hal böyle olunca, hal böyle olunca bizim kıyaslamamız, bizim değerlendirmemiz o yanlış bir şey. O yanlış bir şey. Mesela Mustafa abi e, İslam alimlerini hani şimdi bu naklettiklerimiz Osmanlı fikri değil. Osmanlı kim ki onları değerlendirecek? Eshab-ı kiram efendilerimizi de tabi'in, tebi'i tabi'in yani ehl-i sünnet alimleri, talimler tasrif etmişler. Aşere-i beşere demişler, Eshab-ı Bedir demişler, Eshab-ı Uhud demişler, Eshab-ı Hendek demişler. Yani bunların hepsini tasdif etmişler. Ve mesela aşere-i beşere ittifak halinde hayatta cennetten müjdelenmiş diğerleri hakkında bildirilenler var. Ondan sana fıkıhta ileri gidenler var mesela Abdullah bin Mesud radıyallahu anh abayetler diye geçer kitaplarda ee, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh fıkıhta çok yükselmiş ondan sonra Abdullah bin Abbas radıyallahu anh tefsirde çok ileri gitmiş fıkıhta da öyle Hanefi mezhebinin, Hanefi mezhebinin yani İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu teala an hazretlerinin e, aldığı kaynak Eshab-ı Abdullah bin Mesud radıyallahu anh vasıtasıyla gelen kaynaktır fıkıhta bunlar zirve yapmışlar. Bunların hepsini tasvip etmişler. Bunların hepsini tasvip etmişler. Ve el üstüne talimleri bu tasvipten sonra, bu tasvipten sonra mesela ee, buyuruyorlar ki ee, onlar buyurduğu için. E, ee, Eshab-ı kiramın en üstünde Hazreti Bakı Sıddık. İkinci sırada Hazreti Ömer, üçüncü sırada Hazreti Osman, dördüncü sırada Hazreti Ali. Böyle tasvipler yapılmış. Biz bunları sadece naklederiz. Onların derecesini anlayacak gücümüz ve takatimiz yok. Bize düşen Bunlar hepsini sevmek. Hepsi, hepsini sevmek. Biz de mesela Hüseyin İlmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh kitaplarını okuyunca bize meydana gelen hal, duygu, ilim, Ehl-i Sünnet alimlerinin, Evliya-i Kiram'ın, İbrahim Hakkı, Erzurum Hazretleri dahil, İsmail Fakir Hazretleri, Vilayet Onda Yükselenler dahil hepsini sevmemiz emrediliyor. Efendim dereceleri üstünlükleri. İyi de arkadaşım benim zaten gücüm takadım. Ben kendim neredeyim bilmiyorum ki. Böyle durumlarda şey hatırıma geliyor. Necip fazla kısa kürek böyle dobra dobra söyler diye. İşte birisine mesela alçak diyorlar. Yok diyor alçak değil. Çünkü alçaklık diyor yüksekliğe göre bir seviyedir. Bunlar çukur çukur diyor. <laughs> Yerin altında. <laughs> çukur. Yani çok hoşuma gidiyor. ve bizim seviyemizde söylenmiş bir söz. Çukur. Dolayısıyla herkes haddini bilmeli. Biz hepsini seviyoruz. Hepsine itibar ediyoruz. İbrahim Hakkı Zulmü Hazretleri'nin kitabında da yani çok bilgi yüklü. Yani, anatomi var, astronomi var, fıkıh var, tasavvuf var. Kıyafet ilmi var. Ee, dolayısıyla, dolayısıyla e, işte ben ben haşa anlamaktan acizim. Ama Hüseyin İlmi Efendi rahmetullahi aleyh marifet namede lazım olan bilgilerin hepsini saatte bir almış. Yani bu aslında bu zamanda ne lazımsa onu almış. Ne lazımsa onu almış. Onlar bildirilmiş. Bize de onlar lazım. Yani bir sürü çiçekten toplanmış bir kitapta tam ilmi hasadi diye herhangi bir kitapla kıyas edilmez edilemez. Bitti ben. İkinci bölümde devam edeceğiz. Buyurun hocam. Efendim, 1. bölümdeki ilk necmi suali vardı. Yani damada zekat konusunu gündeme getirdi. Suali de onunla alakalıydı. Ee, biz e, tekraren o konuyu açalım. Efendim, e, fıkıh kitaplarında zekat, sadakayı fıtır, sadaka değil sadakayı fıtır, yemin kefareti, adak. Bunlar usul ve furuğa verilmez böyle. İki kelime. Usul, furu. Usul, anne, baba, dedeler, nineler yukarıya doğru. Furu, çocuklar, torunlar, torunların çocukları, onların çocukları aşağıya doğru. Bunlara zekat verilmez. sadakay fıtır verilmez. Adak verilmez. Yemin kefareti verilmez. Fidye de verilmez. Oruçlamayanlar mesela. Verilmez bunlara. Peki bunların dışında kim kaldı? Damat. Yok damata geçmeyelim. Kayınvalide kayınpeder, damat, gelin, amca, dayı, teyze, hala ve aynı anne babadan olan kardeşleri, kız veya erkek, abi veya küçük, abla veya küçüğü, bunların çocukları, dinen fakirse, amca çocukları, teyze, hala, dayı çocukları, dinen fakirse, bunların hepsine göre kayınbirader, Bunlar da aynı şekilde usul ve furuya dahil değil. Dahil değil. Damat ve gelin de dahil değil. Usul ve furudan değiller. Damat fakirse, gelin fakirse kayınpeder, kayınvalide bunlara aynı şekilde zekat verebilir. Hiçbir problem yok. Ama fakirse. Şimdi dinleyicimiz dedi ki ee, damat hissiz, Borcu da var dedi. Ben dedi gelecek zekatlarımı bile verebilir miyim? Verebilir. Herhangi bir aynı şekilde. Mahsuru söz konusu değil işimiz dedi ki peki dedi damat dedi kızıma vekalet verse. Vekalet verirken benim adıma zekat almaya ve dilediği şekilde tasarruf etmeye seni umum vekil tayin ettim diyecek damat. Benim adıma zekat almaya ve dilediği şekilde tasarruf etmeye seni vekil ettim. O zaman e, kocasının adına zekat alır. Dilediği şekilde yani evin bütün ihtiyaçları, borçları dahil neyse elektrik, su bunların hepsini ödemek üzere çoluk çocuk varsa onların da aynı şekilde ihtiyaçlarını gidermek üzere tam tasarruf sahibi olduğu için e ama dedesinin yani dedesi olmuyor mu yok ee, zekat kimin damadın, damadın. damada geçince damadın vekiline geçince otomatik olarak onunla bağlantı gitti. Otomatik olarak. Damadın malı oldu. Damadın malı oldu. Yani çocuklar babasının malını kullanıyor. Ha, kim kullanıyor? Vekaleten anneleri kullanıyor. Herhangi bir problem Veya anneleri söz. babalarına da verebilir. Tabii tabii. Canım, zaten Kendisi onun. Kendisi harcayabilir ama tabii. Baba, parayı ona da verebilir. Ona da verebilir. Ee, peki kızına da vekalet bu şekilde verebilir mi? Verebilir. Kızına da bu şekilde vekalet verebilir. Mesela şimdi Ramazan-ı sık sık soruluyor. Halbuki zekat Ramazan şerife mahsus değil. Mesela burada ne oldu? Ee, erkek hanımına vekalet verdi. Dedi ki benim adıma zekat alabilirsin. Dolayısıyla bu kadının babası, annesi de damatları fakir olduğu veya borçlu olduğu için ona zekat verebildikleri için onun vekil olan kızlarına, kızlarına vermiyor aslında. Evet. Damadın Damadı vekiline veriyor. Damadım veriyor. Bu şekilde olabilir mi? Olabilir. Mesela bize o e, Ramazan-ı Şerif'te de geliyor. Yurt dışında, Almanya'dır, Fransa'dır, Hollanda'dır, Danimarka'dadır, e, yurt dışında Amerika'dadır. E, bu şekilde böyle e, zekat olup da gönderenler oluyor. Zekat olup da gönderenler oluyor. Mesela nasıl oluyor? E, diyor ki, ben diyor kız kardeşime vereceğim. şey yapabilir, e, herhangi problem olmaz. Kız kardeşine verebilir ya. Kardeşe verebilir. verilebilir. Tabii, onda problem olmaz. E, verebilir mi? Verebilir. Ama öyle değil de mesela ablası dinen zengin. Başka bir kız kardeşi var o meseleyi bilmiyor. Meseleyi bilmiyor. Peki o bilen kız kardeşine dese ki benim zekatımı vermek üzere seni vekil ettim. Gönderdi parayı. O da kocası dinen fakirse onda devrini yapar. Ondan sonra kız kardeşine götürür, kağıt parayı verir. Yani ille ta Almanya'dakinin buraya gelmesi şart yok. Hallolur mu? Hallolur. E şeyler de mesele, vekalette halledilen şeyler var. Nedir? Zekat böyle, vekalette halledilir. Kurman, vekalette halledilir. Adak, yemin kefareti. Sadakayı fıtır. Sadakayı fıtır. Bunlar vekaletle, vekalet vermek suretiyle halledilir. Çünkü bunlar malen yapılan ibadetlerdir. Hatta ibadetler içerisinde haç şartı var ama ee, gidemeyecek durumdaysa bir vekil. Fakat o vekilin daha önce haç yapması lazım. Çünkü enteresan bir hüküm var orada. Ee, mesela diyelim ki ben dinen fakirim. Ee, sen bana dedin ki tamam yol masraflarını ise ben hepsini gidiş geliş bunların hepsini karşılayacağım Haçımı yapmak üzere seni vekil ettim dedin. Ama ben yine fakirim. Hac zamanı oraya gidince otomatik olarak bana farz olur biliyor musun? Fakir de olsanız. Fakir de olsam. Otomatik olarak farz oluyor. Peki yaptığım haç kendime oluyor sana değil. <laughs> Daha önce yapmış olsaydınız. Ha, ben orada yaptığım e, haç yapmış olsam nafile olacaktı. Onun için e, haççı haç vazifesini yapmış birisini vekalet verebiliyorsunuz. Yani haç da vekalet de olur. Peki şey söyleyebilirim. Namazda hiçbir çıkış yolu yok. Peki oruçta başka tutta yok. Oruçta sadece fidye devreye giriyor. O fidye de aynı şekilde usul ve furuğa verilmez. O da aynı şekilde usul ve furuğa evet. verilmez. E, peki efendim ama öldükten sonra iskan, ha öldükten sonra namaz için, oruç için, zekat için, e, kurban için, kul ve hayvan hakları için yapılıyor. O da hadis-i şerife aynı şekilde e, dayanıyor. dayanıyor. O da hadis-i şerife dayanıyor. Dolayısıyla bu şekilde aynı şekilde olabilir mi? Olabilir. Ha şimdi dinleyicimizin bir suali daha var. Dedi ki ben dedi kredi kartını versem dedi böyle ihtiyaçlarını oradan alsa onları zekat saysam olur mu? Hem olur hem olmaz. Nasıl olur nasıl olmaz. Mesela oradaki harcananlar altınla devrini yapacak. Yani damadına vereceği parayı bile altınla devrini yapacak önce. Birisiyle yapacak. Ee, mesela şey e, söyleyiver. E, damat hanıma vekalet verdi ya. Ne oldu? Damadı borçlu ve fakir bu adam kızıyla o altınla devrini yapabilir kendisi. Çünkü kocasının vekili kızına veremiyor ya. O vekaleti masabıyla altın diyecek. Altınla devrini yaptı. Ondan sonra ha gider kredi kartıyla e diyelim ki 5 bin lira alışveriş aldı. Onu da düşer zekatından ondan sonra. Altınla devrini yaptı ya. Altınla devrini yaptıktan sonra o harcadıklarını bizzat getirip verdiği para verdiyse onları alt alta ne kadarlık aynı şekilde zekat verecekti diyelim ki 50 bin liralık verecekti işte 5 bin bir elden verdi 5 bin kredi kartıyla onların ev ihtiyacını 10 bin borcunu ödedi acil durumu vardı falan bunu alt alta yazar ve ondan sonra bakar ki 50 bin lira doldu ama 50 bin liralık 50 bin liraya kaç gram altın ediyorsa onunla devrini yapacak e şimdi burada bu şekilde böyle harcamalarla 50 bin lirayı da bedelini ödeyecekti. Doldurunca ne oldu? E zekatını vermiş oldu. Zekatını vermiş Bir oldu. Bir de önümüzdeki yıllar mesela verdiğini de yazacak. Gibi. Yazacak. E, diyecek yani ki, işte e, ya falan buradan yani. diyecek ki 50 bin liralık verdim ama e, bunun 20 bin liralığı gelecek zekata mahsustu. Seneye hesap edecek. E, baktık ki 70 bin lira oldu. Allah da gani versin. Ha dedi 20 bin liralık de, hem dedim. Hem de altınla devrini yaptım. Geriye ne kaldı? 50 bin lira kaldı. 50 bin liranın altınla devrini yapacak, 10 tane ödeyecek. Yani gelecek seneye mahsuben de edilebiliyor. Hatta bazen mesela biz dinleyicilerimize bazen böyle kitap için yüklü para gönderen de oluyor. Kitap dağıtımı için hatta kitap hediye etmek için böyle gönderen de oluyor. Biz radyoda da söyledik onu. Hani o şekilde öyle gönderenler yani bizi arayıp da adını soyadını söyleyip geçmiş senelerimin zekat ve kurban borçlarına diye şey yaparsak biz altında devrini yapıveririz onun. Ne oldu? Efendim zekat borcu yoksa ya bu yoksa gene zayi olmayacak ki o gene hedefini bulacak gene sevap olacak. Ama çünkü zekat borcu kurban borcu hanefi de kurban vacip vaktinde kesmek vacip vaktinde kesilemediyse bunu ödemek de vacip. Orada sorarlar bunun hesabını. Ama hayattayken bunların telafi o, telafi edilme şeyi var, şansı var. Telafi edilme şansı var. Hatta Saadet-i Ebedi kitabında buyuruyor ki adam hasta oldu, sonradan şey yaptı, kaza kalan namaz borçları vardı falan. Vasiyet eder buyuruyor. Yani benim arkamdan iskat ed, devrimi yapın. Hayattayken parasından mesela ayıranlar oluyor. Oluyor bazen nadiren de olsa. Meseleyi bilenler ayırıyor. Ben diyor öldükten sonra diyor zekat, kurban, ondan sonra e, oruç, namaz borçlarımın iskatının yapılması için vasiyet ediyor tanıdığı birisine de ona ulaşın. Hatta bir zamanlar e, 80 küsur yaşında kadıncağız geldi. 85 yaşında da kocası varmış yatırakmış ona bakıyor. E, dedi ki e, şey yaptı falan e, yanına da komşusuyla gelmiş. Ayakta zor duruyor. E, dedi bana dedi e, il halde ver. Dedim teyze nasıl götüreceğim bunu? Komşu dedi ki tamam dedi, bizi götürürüz 10 tane de il mahal istemiş dağıtacağım ben diye. 80 küsur yaşında kadıncağız. E, dedi ki evladım dedi ya ben de kocamın da kendimin dedi, dedi vekaletleri versem bizim iskatlarımızı dedim teyze sen bir yere yaz ve ya da komşuna söyle. E dedim sen şimdi bana vekalet verdin ben de yarın öldüm ne olacak dedim. Eğer biz geride kalırsak geride kalırsak sen vasiyet et. Osman'ın oluşu ben böyle vaktiyle vasiyetleri vardı. Allah rızası biz yaparız dedim ya sen endişe etme. O sana ben onu o gittiydi falan. Ha bu şekilde böyle düşünenler de oluyor mu oluyor. Vasiyet etmesi gerekiyor. Yani şimdi o unutulduğu için hatırına bile gelmiyor. Ya böyle bir şey söyleyen var. Ya inkar eden de var falan. Onun için inkar edenler hiç şey yapmamalı. Buna inanan kimseler. Çünkü İslam Alak kitabında da yazıyor. o iskata oturacakların ee, hem fakir olacak, hem ehli sünnet itikadında buna inanan olacak, beş vakit namazını kılan kimse olacak. Çünkü bu e, vefat eden kimsenin yükünü üzerinden alacak. Onu bilerek ve ihlasla yapması lazım. Ama oraya oturanlara, yani mevtanın sahibi de, hani ilmak, saatte ve dedi yazıyor, Kanun almak için üç beş kuruş. Hani bazılar diyor ki kaç para? E, yok, yok, pazarlık olmaz. Hatta dün bir tanesi e, bu ihlasın ne çalışıyor? Bir genç geldi, e, dedi hani dedi birisi şey yapıyor dedi, kaç para falan? Dedim verebilecekler mi? Dedim sana bak bakayım söyledi. Ee, karşımıza namaz iskatı için 20 kilo altın çıktı. Dedim 20 kilo altın verebilir mi? Dağıtabilir mi? Dedim dağıtamaz. Ee, veremez de bunu. Ee, dolayısıyla bu dedim e, 200 300 500 gram ne kadar altın bulunursa online şey devir yapılarak halledilir. Devir yapılarak halledilir. Ve buna da bunu inananlar yapar. Bu dedim parayla olmaz. Ama oturanlara gönlünden ve durumuna göre tabii ki gönlünden durumuna göre. Ya Ondan da, da bir şey çıkması lazım. İşin i̇şte <laughs> önem, önemini de bilmesi lazım. Ha bir Mustafa Bey şimdi hakikaten çok gariptir. Yiyecek ekmeğe muhtaçtır. Biz onları geri çevirmeyiz. Ha. Çevirmedik de bugüne kadar. Hani bu kapıyı arayıp çevirmedik de. E, pazarlık da yapmayız. Yapılmaz zaten. E, çünkü Allah rızası şimdi Mustafa Dokuz gözümün içine bakıyor. Bedavaya mı çalışıyor? Yok bedavaya çalışmıyor. Anlıyor musun? şey işte bedava çalışıyor. Para aldığınızı görmedim mi? <laughs> bedava gibi sanki. <laughs> şimdi yarın kiramı katil melekleri yazıyor mu yazıyor? Yarın mahşer günü e, Allah Teala meleklerine sonra Bunun namazları melekler diyecek ki Arap'ı görüyor defolu, oruçları da defolu, diğer ibadetler başka bir şey yapmamış. E, senin işte bazı kulların günahlar affolsun cehenneme gitmesinler diye iskatını yapmış bunları. Allah Teala buyuracakmış ha o muhtaç kullarıma yardım etti öyle mi? E şimdi o muhtaç. Ne kadar binahı var? 100 ton. Sildim gitti. Mülkün <laughs> sahibi o değil mi? Amin. Amin hocam. <laughs> başımız. Sevabı yok. E, 100 ton da sevap yazın. Amin. amin. Amin inşallah. Da öyle. Efendim, çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.